Hoş geldiniz. Bugün sizlere arkadaşlarınıza yapabileceğiniz on tane şok garantili sihirbazlık numarası göstereceğim. Meşhur kafa düşürme hilesi mi dersin?
Ay boynum.
Geçici hipnoz etme yöntemi mi dersin?
Gözünüzü yirmi saniye boyunca kırmızı noktadan sakın ayırmayın.
Telefonun içinden para çıkarmak mı dersin? Hokus pokus. Vallahi yok yok. Her zamanki gibi doğru adrestesiniz. <clears throat> O halde hadi başlayalım. Meşhur kafa düşürme hilesi geliyor. Evet, yanlış duymadınız, bayağı kafam kopup düşecek. Bu çok bilinen ama nasıl yapıldığı bir türlü çözülemeyen bir numara. Ama biz bize olduğumuz için sıkıntı yok, hemen gösteriyorum. Aramızda kalsın. İhtiyacınız olan şeyler bir adet ceket, bir adet askı, bir tane güçlü bant ve iki tane çubuk. O zaman boom! Şöyle bir aparata dönüştürmeniz lazım. Askının şu demir kancasını çıkarttık. Daha sonra iki tane çubuğumuzu şöyle içe doğru çapraz gelecek şekilde bantladık. Hazırız. Sağ elimizde çubukları kamufle etmek için birazcık bastırıp şöyle üstünüzü düzeltip tutuyorsunuz. Sihir boyunca şu şekildeyiz. Kimsenin durumu çakmaması lazım. Son olarak ufak bir hapşuruk veya herhangi bir oyunculukla hem başınızı aşağı indiriyorsunuz hem de eş zamanlı olarak bunu askıyı sağ elinizle kaldırmanız lazım.
Ay boynum.
Size birazdan bildiğimiz C D'nin içinden gökkuşağı çıkaracağım desem büyük ihtimal tepkiniz <laughs> ya biz olurdu muhtemelen. Ama şunu bilmenizi isterim ki C D'lerin arka kısmını telefondan flash açıp tuttuğunuzda gökkuşağı oluşuyor. Valla baya birazdan görsel bir şölene tanık olacaksınız. Ben ilk öğrendiğimde ufak çaplı bir şok geçirmiştim. Bir tane C D alıyoruz. Telefonumuzun flash'ını açıyoruz. Şimdi flash C D'nin ortasına denk gelecek şekilde yavaş yavaş yaklaşıyorsunuz. Birazdan gökkuşağı oluşmaya başlayacak. Ya dedim ama. Nasıl? Çok basit bir şekilde bir adet kürdan aracılığıyla sanki dudağınızı yarmış böyle delmiş geçmiş gibi milleti trolleyebilirsiniz. Hele bir de oyunculuk katarsanız tadından yenmez. Ama tabii ki benden öğrendiğinizi söylemiyorsunuz. Kürdanı aldık. Üç eşit parçaya bölüyorsunuz. Şöyle. Bir parçayı burnunuzla üst dudağınızın arasına, bir parçayı dudaklarınızın arasına, bir parçayı da böyle alttan elinizde tutacaksınız.
Ay.
Aa! Aa!
Aa,
<laughs> Flash T V'nin dibini yaptık. Böyle de olmaz ya.
güzeldi güzel ama ben buna kalmıştım.
Nasıl? Mutlaka deneyin. Buna düşmeyecek insan tanımıyorum. Sihirbazların çok kullandığı bir teknolojik numarayla devam ediyoruz. Telefonun ekranından diye para çıkartacağız. Çok ciddiyim. Öncelikle numarayı yapacağınız yerin fotoğrafını dümdüz bir şekilde çekiyorsunuz. Hop. Daha sonra bir de paralı şekilde çekiyorsunuz. Hop. Şimdi galerinize girdiniz. İki tane şöyle fotoğrafınız olması lazım. Daha sonra eş zamanlı olarak bir yandan parayı çekip bir yandan da ekranı kaydırıyorsunuz. Sanki ekrandan para çıkmış hissiyatı veriyor. Hokus pokus. Alın diyorsunuz, kontrol edin.
Money, money, money.
Bak bakalım gerçek para mı değil mi falan. Oysa ki bak. Tuvalet kağıdının rulosuyla ilgili o kadar sinir bozucu bir şey fark ettim ki çıldıracağım. Bak eminim yüzde yüz birazdan herkes tuvalete gidip bir tane tuvalet kağıdı rulosu alıp bunu deneyecek. Aldık geldik, olay şu. Tuvalet kağıdının rulosunu yan çevirip bıraktığınızda her seferinde hacı yatmaz gibi dik duruyor. Her seferinde dik duruyor. Çıldıracağım. Ama ne hikmetse bak dümdüz bırakıyorum ya. Yok. Bak bir milimden bırakıyorum. Bu ne? Fizik kurallarına başlatmasınlar yani. Çıldıracağım. Deneyin görün. Bunu bu videoyu şu an izleyen herkes denemiştir diye düşünüyorum. Çünkü hepimize küçüklüğümüzden beri öğretildi. Biliyorsun kolumuzu uzatıyoruz böyle bir yere, dayıyoruz. Sonra pıt pıt yapıyoruz. Bir vuruyoruz çat, kolun kısaldı. Asırlardır sırrı açıklanamıyor. Kimse nasıl olduğunu anlam veremiyor. Gelin bir göz atalım. Gel dene. Gel Allah aşkına. Tam değiyor eli. İki defa pıt pıt. Değmiyor. Gördün mü? Bilen varsa, bu konu hakkında bilgisi olan varsa lütfen yazsın. Kolumu uzatıyorum. Bayağı değiyor şu anda. Pıt pıt yapıyorum. Vuruyorum. Kolum hiç değmiyor yani. Bunu biri bize açıklasın. Şimdi optik bir illüzyonla karşınızdayım. Bunu interaktif olarak yapacağımız için bana eşlik etmenizi istiyorum. Söz, pişman olmayacaksınız. Dediklerimi yapın çünkü harfiyen uygularsanız etrafınıza baktığınızda her şeyi böyle farklı bir boyutta görmeye başlayacaksınız. Yani ekrandan ufak bir illüzyon, ufak bir sihir gerçekleştireceğiz beraber. Abrakadabra. Ufak çaplı bir hipnoz gerçekleştireceğiz beraber. Önümüzdeki yirmi saniye boyunca gözünüzü kırmızı noktadan ayırmayın. Konsantre olun.
Gözünüzü sakın ayırmayın. Hazırsanız üç, iki, bir. Hemen etrafınıza bakın. Avucunuzun içine bakın, duvara bakın. Hatta şu an ekrana da bakabilirsiniz gerçi. Nasıl hissediyorsunuz? Her şey böyle bir küçülüyor, büyüyor gibi gözüküyor değil mi? <laughs> Merak etmeyin, etkisi beş on saniye sonra geçecek. Dediklerimi uyguladığınız için teşekkür ederim efendim.
Hemen videoyu durdurup mutfağa koşup bir tane çay poşeti kapıp geliyorsunuz. Ne mi yapacağız? Çay poşetinden roket yapacağız. Vay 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 vay. Çay poşetlerini aldım geldim. Ucunu kesiyoruz. Hop. Çünkü bize sadece şu kısmı lazım. Şu poşet kısmı. İçindeki çayı daha sonra kullanmak üzere şöyle bir kenara ayırıyoruz. Bunları böyle silindir hale getirip masanın üzerine uçuşa hazır olacak şekilde konumlandırıyoruz. üç tane yollayalım. Tamam, roketlerimiz uçmaya hazır. Artık tek yapmamız gereken kibriti çakıp bunları ateşe vermek. Çünkü bu çay poşetleri ateşle temas edince havalanmaya başlıyor. Geliyor. Hop hop hop. Ready to take off. Woo! <laughs> Hatta çok eğlenceli oluyor. Bunları böyle arta kalanları gidip yakalayabiliyorsunuz. Hop. Geriye kalanlar. Çok eğlenceli değil mi?
Beyle.
Zamanında bütün dünyayı kasıp kavuran bir akım vardı. Hatırlarsınız, ismi Water Bottle Flip diye. Türkçesi şişe çevirme akımı. Su şişesini alıyorsun böyle atıyorsun, havada dönüyor, hop dik duruyor. Bunun meğersem bir ayarı, bir sırrı, bir hilesi varmış. Akım varken söyleseydin şimdi ne anlamı kaldı diyebilirler.
O kadar yapıyorduk yapıyorduk.
Doğru, haklısınız. Su seviyesini bir değil, iki değil, üçüncü çizgiye gelecek şekilde ayarlıyorsunuz ilk olarak. Daha sonra bir miktar tuz ekleyeceğiz. Bende şöyle derin bir siyah kaşık olduğu için ben bir tane ekleyeceğim ama bu iki tane yemek kaşığına denk oluyor. Tuz zaten çözündü. Az önce beyaz renkteydi. Şimdi sıra atmakta. Geliyor. Bir, iki, üç, <laughs> dört geliyor.
Üç.
Dört,
Dört. Hadi bir tane. Beş.
beş, ne bir tane, on tane yapayım senin için.
Dene.
Altı.
Altı.
Artık son. Son bir tane daha yapıp bırakıyorum. Görüyorsunuz hiçbir şekilde devrilme yaşamadık. Son. Ben bu suyu içerim. Helal olsun sana.
İçme içme.
Tamam, güldük, eğlendik, şimdi birazcık ciddileşiyoruz çünkü voodoo büyüsünü öğreteceğim size. Bir diğer adıyla büyülü bebek numarası. Allah Allah, korkutma bizi, o kadar güldük eğlendik, büyü müyü ne oluyor diye düşünüyor olabilirsiniz şu an. Bunu anlatmaktansa direktman böyle uygulama olarak göstermek istiyorum izninizle. Sakın korkma. Şimdi öncelikle göstereceğim şekilde bir figür çiziyorsunuz defterinize. Heh, çöp adam gibi bir şey ama değil, bu bir bebek. Buraya bir yuvarlak çizdiniz. Buraya da bir yuvarlak çizdiniz ama iki tane çapraz çizgi attınız. Buraya da kalbinin üstüne de iki tane çapraz çizgi atıyorsunuz. Daha sonra sağ kısmına da bebeğin bir tane nokta karalıyorsunuz. Bebeğin dışına bir yere de aynı şekilde bunun tıpkısının aynısı bir tane daha nokta karalıyorsunuz. Bu nokta aslında bebeği yönetiyor. Bebeğin hislerini yönetiyor. Raptiyeyi alıp şu içine çizdiğimiz noktaya saplıyorsunuz. Şimdi dış kısma koyduğunuz noktayı yavaşça karalamaya başlayın. Fark edeceksiniz ki raptiye hareket etmeye başlayacak. Bak, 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 bak. <laughs> Bu konuyu mutlaka filmlerde görmüşsünüzdür. Büyücüler bir tane bez bebek alıyor. Büyülemek, böyle lanetlemek istediği kişiyi o bebek gibi gösteriyorlar. Daha sonra sallıyorum ona böyle bir, bir şey batırıyorlar. Bir bıçak saplıyorlar. Aynı hissi o kurban da hissediyor. Neyse biz bu konulara çok girmeyelim.
Derine dalma.
Derine dalmayalım. Biz bunun defterini kapayalım.
Aynen.
Ya, ya mis gibi bir video, haksız mıyım?
Haklısın.
Hem <laughs> ya mis gibi video, haksız mıyım?
Haklısın.
<laughs> Hayır ama bak, hem kendin eğleniyorsun hem etraftakileri eğlendiriyorsun.
Ben çok eğlendim.
Haksız mıyım?
Haklısın.
<laughs>